Niye geri döndük lan biz? Ha? Cevap ver lan. Niye geri getirdin lan beni? Ezip geçmeyecek miydik? Niye korkak gibi geri döndük? Önce o kadını, sonra Ali Rıza'yı ezmeyecek miydik? Balaban! Cevap ver Balaban. Biz niye korkak gibi geri döndük oğlum? Ha? Niye ezmedik? Cevap ver lan!
Geri geldi.
Kim geri gelmiş?
Ali Rıza'nın babası Mehmet Emin geri geldi, canlandı. Dirildi herhalde.
Bana ne lan babası geldiyse? Ne yapalım? Ne yapalım? Tören mi yapayım babası geldiyse? Onun da kafasına sıkar geçeriz.
Yo, ben öldürdüm zaten ama nasıl?
Ne diyorsun oğlum sen? Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Sıkıntı ne o zaman?
Sıkıntı büyük. Mehmet Emin ölmeden önce gölgelerin listesinin ihtiyarda olduğunu söylemişti.
Bana ne? Gölgesinden de listesinden de bana ne? Ne var yani? Onlara da saldırırız. Ne bu?
Saldıramayız. Gölgelerin karşısında biz ancak ufak bir sinek kadarız. Ve saniyesinde bizi ezip geçerler. Uf. Olmaz.
Yapma ya. Sinek kadarız ha. Bak sen. Balaban. Korkuyor musun? Korkuyorsan söyle. Ne bu? Bir ağlamadığın kaldı. Başlatma lan gölgesine de listesine de. Kim varsa listede tek tek çıkıp gelsin. Dikilsin karşıma. Alayı gelsin, alayı.
Bitti. Artık durmamız lazım. Kabul et. Devam edemeyiz. Gölgelerin irtibatı kimdeyse kral odur. Kabul etmen lazım Burak. Bitti. Ve eğer ihtiyar bu bağlantıları gider oğluna devrederse Ali Rıza'ya yalvarırız. Bizi öldürmesi için. Bitti.